Merhaba arkadaşlar. Edebiyat derslerimizde 3. ünitemize gelmiş durumdayız. Öyküleyici edebi metinler, yani anlatmaya bağlı edebi metinler konusundayız değerli arkadaşlar. Burada öncelikli olarak olay çevresinde gelişen metinler başlığı altında konularımızı anlatmaya çalışacağız. Şimdi olay çevresinde gelişen metinler, anlatmaya bağlı metinler ve göstermeye bağlı metinler olmak üzere iki grupta değerlendiriliyor arkadaşlar. Bunların genel özellikleri, yani <clears throat> olay çevresinde oluşan edebi metinlerin genel özellikleri şunlar. Bir özetleyelim. Bu metinlerde amaç bilgi vermek, öğretmek değil, okuyanlarda çağrışım ve estetik zevk uyandırmaktır. Sözcükler çoğunlukla mecaz ve yan anlamlarında kullanılır. Bu metinlerde yaşananlar yazar tarafından yeniden yorumlanarak kurgusal bir gerçekliğe dönüştürülür. Dış dünyanın gerçekliği olduğu gibi aktarılmaz, anlatılmaz yani. Yeniden yorumlanmış kurmaca, hayali bir gerçeklik söz konusu olur. Daha çok öyküleyici anlatım, betimleyici anlatım, açıklayıcı anlatımdan yararlanılır arkadaşlar. Şu ikisi özellikle öyküleyici ve betimleyici anlatım karşımıza bu tür edebi eserlerde, edebi metinlerde daha çok çıkar diyoruz. Bir de metinlerde olay örgüsü anlatıcı tarafından belli bakış açılarıyla anlatılır. Bunlar ilahi bakış açısı, gözlemci, kahraman, anlatıcının bakış açısı gibi isimler alıyor arkadaşlar. Bunlara işte efendim 3 grupta ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Bir de dil genellikle sanatsal işlevde kullanılıyor bu metinlerde sevgili arkadaşlar. Anlatmaya bağlı metinler nelerdir dediğimiz zaman arkadaşlar işte en yaygınları roman, hikaye, destan, efsane, masal, fabl, halk hikayesi, manzum hikaye ve mesnevi olarak arkadaşlar isimlendiriliyor. Bu bölümlere geçmeden önce anlatmaya bağlı edebi metinlerde yapı ögeleri nelerdir? Bunları anlatalım arkadaşlar. Konunun en önemli bölümüdür diyebiliriz sevgili arkadaşlar buraya. Şimdi yazılılarda da çıkar karşınıza sürekli bunlar. Her sene sorulabilir arkadaşlar. Sorulur, görürsünüz. Yani edebi metnin yapı özelliği sorulduğu zaman işte tuğlasından, kiremitinden, efendim çimentosundan bahsetmiyoruz sevgili arkadaşlar. Olay örgüsü, kişi, mekan, zaman ve anlatıcı edebi metinlerin yapı ögeleridir sevgili arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Öyküleyici metinlerde yapı ögeleri olay örgüsü, kişi, mekan, zaman ve anlatıcıdan oluşur. Efendim burada güzel bir şemamız var arkadaşlar. Bakın kişiler, zaman, mekan, anlatıcı ve olay şeklinde ne yapıyoruz? Bunları sınıflandırıyoruz. Peki olay nedir? Birinci başlığımız bu arkadaşlar. Olay en az iki kahramanın veya iki kahramanın yerine geçen varlığın yakınlaşması, karşı karşıya gelmesi sonucu ortaya çıkan eylem dizisi. Bu yakınlaşma, çatışma şeklinde de olabilir arkadaşlar.
Olay örgüsünde olaylar birbirine neden sonuç ilişkisi içerisinde bağlıdır. Örneğin çocuk eve geç kaldığı için babası polise gitmişti cümlesi bir olay örgüsüdür. Birincisi çocuğun eve geç kalması, ikincisi babanın polise gitmesi. İki ayrı olay. Bunları neden sonuç ilişkisi içerisinde bağlıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Olay örgüsünü oluşturuyoruz. Efendim, olay örgüsü ile olay zinciri birbirinden farklıdır. Olay örgüsünde olaylar neden sonuç ilişkisiyle birbirine bağlanır. Olay zincirinde ise gerçek yaşamdaki olaylar hiç değiştirilmeden aktarılır. Yani olay örgüsü kurmaca metinlerle ilgili bir kavramdır arkadaşlar. Olay zinciri ise daha çok gerçek hayattan alınan metinlerle ilgili bir kavramdır. Bu iki farka dikkat ediyoruz arkadaşlar. Olay zincirinde bakın gerçek yaşamdaki olaylar hiç değiştirilmeden aktarılıyor. Anı, biyografi, gezi yazısı gibi öğretici metinlerde olay zinciriyle karşılaşıyoruz. Roman, hikaye, masal gibi kurmaca metinlerde olay örgüsü ile karşılaşıyoruz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Evet. Peki. İkinci başlığımız ne? Kişi. Bir olay var. Bir olay varsa bu olay ilgilendiren kişiler var. Değil mi arkadaşlar? Roman, öykü gibi anlatmaya bağlı metinlerde olayı gerçekleştiren kişilerdir. Bu kişiler insan da olabilir, insan dışı varlıklar da olabilir arkadaşlar. Bu kişilere ne diyoruz? Kahraman diyoruz. Değil mi? Kahraman. Efendim, kişiler tip ve karakter olmak üzere iki gruba ayrılıyor arkadaşlar. Bakın çok önemli bir ayrıntı. Kişiler tip ve karakter olmak üzere iki grupta değerlendiriliyor. Peki tip nedir? Arkadaşlar tip, edebi metinlerde belirli bir mesleği, zihniyeti ya da çevreyi temsil eden, kalıplaşmış davranışlar ve konuşmalar sergileyen, aynısı veya benzerleri başka eserlerde de karşımıza çıkabilecek kahramanlara tip deniyor arkadaşlar. Tipler bu manada ferdi, yani bireysel ya da benzersiz değil, geneldir arkadaşlar. Bir devrin veya grubun ortak özelliklerini kendinde toplar diyoruz. Başarılı bir tip temsilcisi olduğu tabakayı iyi yansıtır. Sözgelimi Molière'in Cimri adlı eserindeki Harpagon arkadaşlar, cimri insanlara özgü nitelikleri evrensel düzeyde yansıtmayı başararak efendim bir tip haline gelmiştir diyoruz. Yani bu cimri niteliği her yerde vardır, herkeste vardır. Yani sadece bu özelliklere, bu ve benzer özellikleri taşıyorsa genel özellikler taşıyor demektir. Onun için bunlara tip diyoruz arkadaşlar. Karakter ise dış davranışlarından çok iç yaşantısıyla beliren kişidir. Bu yüzden kişinin yüzeyini değil derinliğini, psikolojik yapısını ele verir. Kendine özgüdür. Bakın en temel özelliği benzersizdir ve özeldir arkadaşlar. Efendim Tarık Buğra'nın Küçük Ağa romanında geçen Çolak Salih mesela milli mücadele içinde yer alan, kendine özgü değişimler yaşamış, karakter özelliği taşıyan bir kişidir diyoruz arkadaşlar. Çolak Salih Küçük Ağa da milli mücadeleyi anlatan romanlarımızın en önemlilerinden bir tanesi arkadaşlar. Okumayan arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Çolak Salih'in maceralarını okuyalım efendim. Tip karakter karşılaştırılması yapılmış arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şekilde. Tipte sadece bir özelliğiyle ön plana çıkma var. Karakterde birçok özellik var arkadaşlar. Tipler bulunduğu topluluğun özelliklerini yansıtır. Karakter kendine özgüdür. Yine tip geneli temsil eder. Karakter kendini temsil eder. Tipler benzerine başka eserlerde rastlanabilir. Karakterde benzerine başka eserlerde rastlanma durumu yoktur. Tipler basit, derinliksiz kişilerdir. Karakterler iç dünyası zengin kahramanlar, kişilerdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Gelelim olay yapısı, olay örgüsünde efendim öykünün yapı özelliklerinde üçüncü önemli başlığımız arkadaşlar mekan veya yer. Mekan anlatmaya bağlı metinlerde olayın geçtiği çevredir değerli arkadaşlar. Genellikle kişilerin psikolojik özelliklerini ortaya çıkarmanın bir aracı olarak kullanılır. Ne demek bu? İnsan efendim coğrafyası, insan coğrafyası insan için bir kaderdir. Dolayısıyla insanın içinde bulunduğu yer, mekan onun psikolojik niteliklerini, kişisel özelliklerini ne yapıyor arkadaşlar? Etkiliyor. Mekanlarda da bu anlamda bu özellik kullanılıyor. Mekan gerçek bir yer olabileceği gibi kurmaca bir yerde olabilir sevgili arkadaşlar. Zamana gelelim. Zaman da anlatmaya bağlı metinlerde anlatılan olay veya olaylar belli bir zaman dilimi içinde gerçekleşir. Bu her zaman böyledir. Bu metinlerde ana konu olan insan geçmişi ve geleceği olan bir varlık olarak ele alınır diyoruz. Zaman kronolojik bir akış içerisinde verilebileceği gibi, yani olaylar oluş sırasında anlatılabileceği gibi geriye dönüşler de olabilir, kopukluklar da olabilir. Bu tamamen yazarın isteğine kalmış bir durum arkadaşlar. Olaya dayalı metinlerde iki tip zaman söz konusudur. Anlatma zamanı bir de vaka zamanı arkadaşlar. Anlatma zamanı anlatıcının olayı aktardığı zamandır. Metinde kullanılan kiplerden anlaşılmaktadır. Vaka zamanı da anlatılan olayın gerçekleştiği, olayların başlangıcı ve bitişi arasında geçen zamandır. Akşam üzeri olur, sabah, yıllar önce, 10 yıl sonra, hani böyle diyorsa işte dün sabah şöyle şöyle oldu. Bu vaka zamanı arkadaşlar. Anlatıcının olayı aktardığı zaman, yani anlatma zamanı ise arkadaşlar cümlenin yüklemine bakıyorsunuz. Hangi kipler kullanılıyor? O kipe göre anlatma zamanı işte şimdiki zamandır, geçmiş zamandır, gelecek zamandır diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki anlatıcı kimdir? Bakın anlatıcı kavramı önemli arkadaşlar. Hikaye ve roman gibi anlatmaya bağlı edebi metinlerde olay veya durumları aktaran, anlatan kurmaca kişiliğe anlatıcı denir. Anlatıcı yazarın dışında yer alır ve yalnızca o romana özgü olarak kurgulanan bir kişilik olarak karşımıza çıkar.
Esasında yani romanda okuduklarımızı anlatan bize yazar değil, yazarın zihninde, muhayyilesinde, hayalinde kurguladığı hayali, muhayyel bir varlıktır. Onu anlatıcı diyoruz arkadaşlar biz. Yazar dış dünyadan aldığı izlenimleri romana aktarıyor. Bunu yaparken gördüklerinin ne kadarını okuyucuya nasıl yansıyacağını seçen bakış açısını ne yapıyor? Belirliyor. Dolayısıyla anlatıcının şiirdeki karşılığı söyleyicidir arkadaşlar. Bu anlatıcı olayları yapıtlarda 3 farklı bakış açısıyla, dolayısıyla 3 çeşit anlatıcı şekliyle anlatır, aktarır. Bunlar karşımıza çıkar. Bunlar neler? Şimdi mesela 1. Gözlemci veya müşahit bakış açısı diyoruz anlatıcının arkadaşlar. Anlatıcı bu bakış açısında tamamen tarafsızdır. Olayları sadece gözlemler, gözlemlediklerini doğrudan okuyucuya aktarır. Bu bakış açısında anlatıcı üçüncü kişili anlatım kullanır. Bir kameraman gibi davranan anlatıcı olaylara hiçbir müdahalede bulunmaz. Bu bakış açısına sahip anlatıcı kendi duygu düşüncelerine yer vermez. Dolayısıyla bu anlatıcı kahramanların zihninden geçen olayları da bize aktaramaz mesela, değil mi? Gördüğünü aktarır sadece. Evet. Bakın bir örneğimiz var. Akşam caddelerin kalabalık zamanında köşe başına bir kadınla bir çocuk gelirdi. Siyah bir çarşafa bürünen kadın elleriyle çarşafını yüzüne kapatır. Yalnız iki siyah göz sokağın yarı aydınlığında parıltısız önüne bakardı. Çocuk yanında ayakta dururken o çömelir, küçük bir çuvaldan bir takım oyuncaklar çıkarır. Bunlar bir değneğin ucuna takılmış bir çift tahta tekerlekti. Tekerleklerin üzerinde iki yuvarlak tahtanın arasına çivilenmiş dört çubuktan ibaret kameriye gibi bir şey duruyor ve tekerlekler yerde yürütülünce bu kameriye fırıl fırıl dönüyordu. Bakın burada sadece ne yapıyor? Gördüğünü anlatıyor. Gözlem yoluyla elde ettiği bilgileri anlatıyor. Bunu herkes anlatabilir arkadaşlar, değil mi? Yeteneği varsa. Evet, gözlemci anlatıcının özelliği. Peki <clears throat> geldik ilahi, tanrısal veya hakim bakış açısı. Şimdi genellikle yazarın görevini bir anlatıcıya devrettiği, yazar anlatıcının tercih edildiği roman ve öykülerde görülen bir bakış açısıdır diyoruz arkadaşlar. Bu bakış açısında olayların bütün ayrıntıları bilinir. Dolayısıyla olay örgüsü, şahıs kadrosu, zaman ve mekanla ilgili her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatıcı okura sunabilir arkadaşlar. Anlatıcıların iç dünyalarını, düşüncelerini, olayların gelişimini en ince ayrıntısına kadar verir. Bu anlatıcı olayları üçüncü kişili anlatımla aktarır diyoruz arkadaşlar. Özellikle geleneksel anlamda oluşturulmuş olan işte destan gibi, masal gibi efendim metinlerde de bu anlatıcı arkadaşlar vardır.
Örnek verilmiş. Kadın oğlunun arkasından baka kaldı. Oğlunun daha dün kundakta tepindiğini, üstünü açmak için çırpındığını düşündü. Bak düşüncesini okudu. O zaman burada ne var? Tanrısal bakış açısı var. Sonra bir keresinde oğlunu emzirirken onun uzun tırnakları nasıl da yanağını kanatmıştı. Canı çok yanmıştı ama ona hiç kızmamıştı. Bak eski bir olayı anlatıyor. Değil mi? Olaylara hakim. Şimdi oğlu büyümüş, peygamber ocağına gidiyor. 2 yıl göremeyecekti onu. Yüreği burkuldu. Bakın yine iç dünyasını anlatıyor. Birden hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Evet, şu altını çizdiğimiz bölümler arkadaşlar geçmiş olayları anlatıyor. Veya işte kahramanın zihninden geçenleri yansıtıyor. Dolayısıyla burada tanrısal bakış açısı vardır diyoruz. Bir de arkadaşlar <clears throat> kahraman yani ben anlatıcı var. Birinci kişili anlatım ya da anlatıcı bu bakış açısında olayları hem yaşayan hem anlatan kişidir. O daha çok olayların merkezinde yer alır. Okuyucu olarak bizler olayları ve diğer kahramanları onun gözüyle görür, onun gözüyle yargılarız değerli arkadaşlar. Kahraman anlatıcının bakış açısıyla yazılmış metinlerde anlatıcı olayları birinci tekil veya birinci çoğul kişinin ağzından yansıtır. Yani ben veya biz diye anlatır arkadaşlar. Fiiller o şekilde çekimlenir. Bakın örneklere. Ben de o muayene odasının ve nice muayene odalarının önünde senelerce bekledim. Benim yanımda büyüğüm de yoktu. Yalnız başıma demir parmaklı kapıdan içeriye girerdim. 9. Hariciye koğuşuna doğru ağaçların bile sıhhatine imrenerek yürürdüm. Camlı kapıların garip bir beyazlıkla gözlerime vuran ve içimde korku ile karışarak yuvarlanan parıltılar arasında o dehlize girerdim ve yalnız başıma bir köşeye ilişirdim. Kımıldamazdım, susardım, beklerdim, korkudan büzülürdüm, rengimin uçtuğunu hissederdim. Bakın bu bölümlerin hepsi arkadaşlar bu metnin birinci kişiliği ben anlatıcıyla oluşturulduğunu göstermesi bakımından örnektir diyoruz. Anlatmaya bağlı metinlerde, bazı metinlerde arkadaşlar aynı anda birden çok bakış açısı kullanılabilir. Özellikle modernizm ve postmodernizm etkisiyle sanatçılar metinlerde çoklu bakış açılarını kullanmışlardır. Böyle bir durumda var arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Peki. Anlatmaya bağlı metinlerde tema, konu ve çatışma kavramları arkadaşlar nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Şimdi bir tema. Bir metindeki temel duygu veya kavram temayı oluşturur. Tema yalnızlık, aşk, ayrılık, umut, sevinç gibi soyut bir kavramdır. Anlatmaya bağlı metinlerin ana motifini oluşturur. Tema sınırlandırılıp somutlaştırılarak arkadaşlar konu haline getirilir diyoruz. Konu haline getirilebilir.
Konu nedir peki? Konu da arkadaşlar temanın kişi, zaman, mekan ve olay gibi ögelerden yararlanılarak somutlaştırılmasıyla ortaya çıkan durumdur. Metinlerde ele alınan, üzerinde durulan düşünce, durum veya sorun metnin konusunu oluşturur diyoruz. Şimdi tabii bu metinlerde temel izlek, yani temel tema, asıl hedef insan olduğu için arkadaşlar insanla ilgili her şey metnin konusunu oluşturabilir diyoruz. Peki çatışma nedir arkadaşlar? Çatışma da anlatmaya bağlı edebi metinlerde gerilimi sağlayan olayların dayandığı asıl unsurdur. Eserin bütününde işlenen ve zıtlıklara dayalı temel sorun veya olayın düğümlendiği temel nokta çatışmayı oluşturur diyoruz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Evet, anlatmaya bağlı metinler konusu burada başlıyor. Romanla beraber arkadaşlar başlayacağız. Bir diğer dersimizde inşallah buradan devam edeceğiz. Hepinize iyi günler, mutluluklar diliyorum. Başarılar, sağlıklı günler.